Yol alıyoruz. Otostopla. Burası Maymunlar Şehri olarak geçiyor arkadaşlar. Peki neden Maymunlar Şehri denmiş? Maymunlar hem saldırgan ve hırsız. Göz temasından kaçının. Bunlar saldırı üzerinize koşturuyorlar. Bayağı bir ana baba gününe dönmüş. Bizim midyelerden var. Are you okay? Şimdi deniyoruz. İçine konulan otların kızartılmış hali. Maymunların saldırısına uğradık. Şimdi şehri gez. Görüşürüz. Selam. Yollardaki evime hoş geldiniz. Bugün Lopburi kentinden Lopburi kentine doğru yola çıktık.
Tamam, zaten kırk beş gün durabilirim ben burada. Rahat bir hafta gidelim. Bir ay dursam ondan sonra sıcak olur mu?
Ortalama elli altmış kilometre gibi bir yolumuz var. Bunun bir kısmını geldik yirmi otuz kilometresine. Geriye kırk kırk elli kilometremiz kaldı. Yol alıyoruz. Otostopla.
Ben
İlk otostopumda aracı durdurdum.
Kanka hadi görüşürüz.
Where are you going?
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งที่ท่ารถ
Aa, İngilizce bilmiyor abi.
เดี๋ยวผมไปส่งที่ท่ารถ
Ah no, we have not money. Only hitchhiking.
เออ
Otobüs istasyonuna bırakayım diyor. Ee, abi bizi aldı şimdi bu kasanın arkasında. Biraz gideceğiz. Ne kadar gideceğiz vesaire hiçbir şey bilmiyoruz. İngilizce bilmiyor. Translate'le bir şeyler yapmaya çalıştık. Benim çantamı da help me. Ee, nereden çıkacağım? Çıkma yeri yok. Peki. Okey. Kapınka. Abi dedik istemiyoruz. Bizi istasyona getirdi. Neyse getirdi sağ olsun yine on kilometre kadar. İngilizce de bilmiyor. Biraz anlaşmamız sıkıntı oluyor. Ama sağ olsun. Yolda bırakmadı. Kadrajdayım ben de. Ya hani kuzeye gidince hava soğuyordu. Güneşten beynim fokurdadı. Başka bir araca gidiyoruz. Çeviriden şey yazıyor. Gideceğiniz yer yürümek için çok uzun bir mesafe dedi. Otostop çekeceğimizi anlayamadı. Yani onların dillerinde yok galiba karşılığı. Dedik sorun değil, başka arabadan yardım isteyeceğiz. kırk üç kilometremiz kaldı. Ama bizi şu an burada kimse almıyor. Yol boyu yürüyoruz. Ne kadar yürüyeceğiz daha bilmiyorum. Hava aşırı sıcak. Gidiyoruz yani böyle. Elbet duran alan olur. Evet, araç durdu. Koşarak gidiyoruz. Çok da uzakta durdu vicdansız. Lopburi.
Sawadika.
Uh, we can go no problem this side. When you turn left or right, we can stay. We can go to another car.
İngilizce bilmiyor muydu?
Biliyorum.
Biliyorum onu. Bir şehir ismi falan galiba. Aynen.
มีไหมเจอมีไหม
Okay.
Okay, no problem.
Kuka.
เอ่อ ลพบุรี ลพบุรี ลพบุรีฝั่งโน้นค่ะ
Yeah, LOPBURI.
Nasıl?
ตรงนี้
Location this side after turn right.
Yanlış yoldasınız diyor şu an.
Turn right.
Diğer yola geçeceksiniz diyor.
No. Two sides.
อ๋อลพบุรี
Two way.
อ่าไอไอไอไอไอไปถึงตรงนี้
Tamam, doğru yol ya, çünkü haritadan bakıyoruz biz. Öyle bir hata
Okay, okay, no problem.
ส่วน ยูก็
yapmayız.
Okay, okay.
ไปต่อโอเค
Okay, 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 okay. Okay.
Şimdi yine biniyoruz.
ไอจัดของแป๊บ
Ay nereye oturacağız burada?
ของอาเธอ
Ağzını da kapatırsa var ya. Adama da iş çıkardık.
You wanna?
Haydi Demir, yardımcı ol. <laughs> Normal şartlarda hiçbir insan bunu yapmaz ya. Arabası full dolu ama yolda durup bizi aldı ve şu an arkaya doğru atıyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Yani Sri Lanka'dan sonra ben başka ülkelerde bu denli yardımsever insanların olacağını düşünmüyordum. Beni, aa, aa, beni ön tarafa alıyor. Demir arkada gidecek, ben ön tarafta. Ya da ikimiz orada gideceğiz.
ไปคัมแบ็ก
<laughs> Ya biz buradan binerken arkamıza bir araç geldi. <laughs> Kapın kar, kapın kar, bye bye. Dedi ki ben gidiyorum. Ay, bekleyecektim. <laughs> Şansa bakın. Abiyi uğraştırdık. Arkadan başka bir araç geldi. Şimdi bizi alıyor. Yol gerçekten çok ilginç. Çok farklı şeyler öğretiyor, gösteriyor, yaşatıyor. Bye bye. Nereye gidiyor?
Kabla ters.
Biniyoruz artık. Yolculuğumuz çok uzun sürmedi. Biraz indik bindik, birçok araç değiştirdik. Şimdi tam şu arkamdaki gördüğünüz, adını doğru telaffuz edersem eğer, Pan Pong Son Yet. Umarım doğrudur. Burası Maymunlar Şehri olarak geçiyor arkadaşlar. Peki neden Maymunlar Şehri denmiş? Onu da anlatayım. Hatta şuradaki maymunları da göstereyim size.
Her yeri istila eden maymunlar, buraya maymunlar şehri deniyor. Özellikle bu tapınağı istila altına almışlar. Peki neden maymunlar bu şehirde çok fazla? Covid döneminde bu şehirde insanlar elini ayağını çektiği zaman etrafı maymunlar sarıyor. Ve buradaki marketleri, restorantı yağmalayaraktan yiyecekleri, içecekleri ele geçiriyorlar. Bakın her yerdeler. Ve bunun sonrasında da aldıkları enerji sayesinde çok miktarda ürüyorlar ve şehri tamamen maymunlar istila etmiş altında. Bakın ufak ufak şuna. Ve bir sürü her yerde. Bunlar göz teması kurmamızı istemiyorlar. Yani özellikle böyle saldırmalarını istemiyorsanız göz teması kurmayın diyorlar. Ve ben de biraz maymunlardan, aslında maymunlardan değil sadece, genel olarak hayvanlardan korkan birisiyim. Yani benim isteğim dışında dokunmalarını sevmiyorum. Umarım burada korktuğum şey başıma gelip saldırı vesaire bir şey olmaz. Yanımızdan usul usul geçiyor, acaba koşturacak mı, saldıracak mı diye böyle ufak yandan bakıyorum. Bu maymunların cinsi makak maymunu. Bakın arabadan biraz önce atladı, ağzına bir şey aldı. Şimdi onu açıp yiyor. Şuraya bakın. Yolun ortasında oturdu yiyor. Şurada minik var. Çekiyorum ama inanın çok korkarak çekiyorum. Sokaklar kedi köpek gibi maymun geziyor. Biraz önce adını doğru söyledim mi bilmiyorum. Büyük ihtimal yanlış telaffuz ettim. Burada e, arkamda böyle işte bilet ne kadar diye sormaya gelmiştim. İsmi Pan Prang Sam Yot. Yani burası Maymunlar Tapınağı olarak geçiyor. Girişi elli baht. Bakın tapınağı nasıl istila etmişler. Renkleri tapınak rengiyle bizzat aynı olduğu için gözükmüyor. Ama ciddi anlamda çok fazlalar. Demin saldırdı ve <laughs> adam elinde... Bakmayın bunların böyle masum ve uslu olup kenarda köşede durduklarına, gerçekten saldırıyorlar. Hani göz teması kurmayın dedikleri kadar var. Elimizde şu bileklikler vardı, onları yapmaya çalışıyordu Demir. Büyük ihtimal yiyecek sandığı için saldırdı. Sen burada ne yapıyorsun acaba? Gölge diye oturdu oraya, kıyamam.
Buraya bak buraya.
Heh.
Herkesin elinde bu sopalardan var turistlerin. Girişte bunlardan veriyorlar.
Onlarla mı kovalıyorsun maymunları?
Tabii onlarla kovalıyorsun, gelene gösteriyorsun, kaçıyorlar galiba.
<laughs> Gözdağı veriyorsun. Hayır. Elleşme hayvanı öyle. Hareketleri çok ilginç ya. Böyle sabaha kadar izlerim. Geldi buraya oturdu, ayaklarını da şuraya koydu. Bakın camdan içeriye bakıyor. Kavga ediyorlar.
Büyük olay çıktı. Ay şuradaki de kıyamam, oturmuş yavrusunun bitlerini temizliyor.
Hello.
Çok ilginç manzaralara şahit oluyoruz.
Where from?
Maymun arkadaki şeyi çalmaya çalışıyordu.
Geçiyor. İcra koy.
Bak sapandan nasıl korkup kaçıyor. Görmesi yeterli var ya, nasıl korkuyorlar. Dikkat et elindeki şeylere.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen ya? Bu maymunlar hem saldırgan hem de hırsız. Yani buraya gelecek olan arkadaşlar gerçekten dikkat etmesi gerekiyor. Saldırıyorlar, ciddi anlamda saldırıyorlar. Ve ısırması vesaire sağlık problemlerine sebep oluyor. Aynı zamanda kısıtlı bir bütçenizle seyahat ediyorsanız bütçe sarsıntısına da sebep olacak. Ama sevimli hayvanlar ya. Böyle dediğim gibi oturur sabaha kadar izlerim ben bunların hal hareketlerini. Kırmamaya çalışıyorum. İlginç. Artık yemekleri böyle çöplerin içinde yaşıyorlar. Karşıdan karşıya da geçiyorlar. İnsanlara alışmış olanları da var. Böyle bakıp şey yaptığında rahatsız olup saldıranlar, eşyalarını çalmaya çalışanlar. Yani hayvanlar da aç şimdi doğal olarak. İnsanların elinde bir şey gördüğü zaman hani yiyecek mantığıyla yaklaşıp almaya çalışıyor. Yoksa ne bilsin hani telefon mu, anahtarlık mı gözüyle bakmıyorlar. Şurada yine savaş çıktı. Bakın. Yani bunlar birbirine böyle yapıyorlar. İnsana neler yapar? Ve böyle değişik bir ses çıkartıyorlar. Duydunuz mu bilmiyorum. O sesle beraber herkes etrafına toplanıyor. Büyük ihtimal hani her kabile mi diyeyim topluluğun böyle belirli bir sesi var. Onu duyan böyle üç beş kişi koşturuyor. Ezilecekti ya. <laughs> Ben de korkuyorum. Demir önden önden gidiyor tabii. Arkasında bir şey yapmasa bari. Bu bulunduğumuz yer Lopburi şehri, Tayland'ın. Maymunlar şehri diyorlar. Dediğim gibi Covid zamanında burayı istila etmişler. İnsanlar el ayağını çekince maymunlar şehri eli geçiriyor. Bir de her yeri yağmalıyorlar. Yiyecekleri vesaire çalıyorlar orada. Sonrasında ciddi anlamda bir üreme yoğunluğu gözüküyor. Ve bir sürü maymun şehirde yaşamaya başlıyor.
Maymunlar o kadar çok ki böyle üzerinize yürüdüğünüzde yola da aynı zamanda bakmanız gerekiyor ki çarpılmayın o korkuyla koşturun. Herkesin elinde burada sapan var. Çünkü gerçekten bu maymunlar aç olduğu için hırsızlık yapıyorlar. Ellerindeki malzemeleri vesaire çalıyorlar. Sapandan da ciddi anlamda korkuyor bu hayvanlar. Maymun dolu sokaklarda yürümeye devam ediyoruz. Şu an biraz acıktık. Yiyecek bir şeyler bakacağız. Bileklik satmaya çalışıyoruz ama maalesef burada alan yok. Her yer çöplük. Şurası tren istasyonu Lopburi kentinin. Şu an gördüğümüz kadarıyla çok turistik bir şehir değil burası. Çok eski yapılara sahip. Böyle yıkık dökük, yarısı yok, harabe şeklinde. Burada etli şeyler var. Benim yiyemeyeceğim tarzda. Savadika. Teyzem orada bıçağını biliyor. Karşıya mı geçiyoruz? Geçtim valla. Buraya niye geldik?
Ne gölgeden yürüyelim.
Ha, gölgeden. Şurada ben yiyecek bir şeyler bakıyordum da o yüzden. Şurada Seven Eleven var. Yine girelim mi oraya? Seven Eleven marketi. Tayland'ın her bölgesinde, her sokakta bulunan yedi yirmi dört açık. Yani içinde küçük eczanesinden yemek yiyebileceğiniz, hazırlatabileceğiniz, aklınıza gelebilecek her şeyi bulabiliyorsunuz. Hatta buradaki hattımızı biz buradan aldık. Ben size şöyle göstereyim. Böyle hazır yemekler var. Bunları alıyorsunuz. Sonra kasada ödemesini yapıp şurada size ısıtıp veriyorlar. Ve ucuz fiyata doymuş oluyor. Biraz önce şurada yemekleri göstermiştim. Bizim çok fazla paramız olmadığı için şuradan noodle aldık. Bize kap verdiler. Şimdi noodle'larımızı yaptık. Biraz beklesin, yiyeceğiz. Ne dönmüş? Böyle galiba şu an pazar. Tekrar yemeyeceğim bunlardan. Bizim midyelerden var. Ama içi yağsız. Bizim mücver değil mi şu da? Bakın. Vallahi benziyor mücvere. Bunların yanında yoğurt yok. Ülkede yoğurt yok. Yoğurdu özledim ya vallahi.
Bizim yediklerimizi görüyor musun? Bizi kandırmışlar.
Ne?
Ahtapot. Hangisi senin acaba?
Demir bu ne? Bundan yedik biz balık diye.
Tamam da bak şimdi bak. Balıklısı da var. Karidesi de var. Fişi de var. Hangisi yediğimizi bilmiyorum ama ben.
Hayır, içine koymuşlar işte.
This cheese. Cheese.
İçine koymuşlar.
Bu kaşarlı, peynirli.
Tanesi mi beş?
Only one how much?
Five.
Only one. Or one kilo.
Ne kilosu ya?
Çok pahalı ya.
Evet. Hadi ilerleyelim.
Aslında bazı şeyler o kadar güzel kokuyor ki ama ne olduğunu bilmediğin için yiyemiyorsun. Bu da şey, bize kabak çiçeği var ya, onun gibi. What is this?
สองพี่พูดไม่เป็นน่ะเขาพูดอะไรน่ะ
Heh, anladım ben de.
พูดไม่ถูกเลย
Ezin neredeyse spa dağıtıyor, görüyor musun?
<laughs>
Temizlik temizlik.
Şurada sigara böreği mi var? Ay bilmiyorum ki ne. Bana verdi.
Balık balık.
Fish.
คืออะไรวะ ดอกไม้อ่ะ ดอกไม้อ่ะฟอ เล่เออ
Vegetable. Vegetable.
Ha, tamam.
flower
Çiçek çiçek.
E, vegetable unlu.
ถุงละ
Kızartılmış. Deneyelim.
เออใช่อย่างเงี้ยลูกสาวอยู่อ่ะ
Güzel.
โอ้โหอย่างเงี้ย
Hmm. Bizim mücver gibi aslında, biliyor musun? Böyle içine konulan otların kızartılmış hali. Yenir yani, güzel. Yeme içme yeri bitti. Şimdi de böyle kıyafetlerin satıldığı bir yere geldik. Yine bu yürüdüğümüz çarşının sonunda kurulmuş. Ufak tarafı giyim kıyafet yapılmış. Abi bizim mantı yaptığımız gibi minik minik şeyleri böyle et mi hamur mu bilmiyorum. Aa, karıştırınca koktu. Ops, yandı. Are you okay? <laughs> Karıştırınca üstüne sıcak su geldi. Böyle pirincin içine şey atmışlar. Yani et ya da bilmiyorum, böyle pirinçten yapılmış böyle minik sıkma bir şeyler. Bizim oranın böyle ekşili şey köfte çorbasına <laughs> benziyor. Özledim yemekleri ya. Bunlar da yöresel kıyafetler sanırsam. Biraz önce bir abla, heh bak o abla burada. <laughs> Önümden geçti çekemedim demiştim. Karşıma çıktı. Şimdi şehri gezdik. Çok turistik bir yer olmadığını söylemiştim. Maymunların saldırısına uğradık mı? Demir uğradı, ben uğramadım. <laughs> Şimdi bileklik satışına çıktık. Birazcık işte akşam yemeği paramız çıksın diye. Videoyu burada bitiriyorum. Şehre gelecek olan arkadaşlar, göz temasından kaçının. Bana bir şey yapmaz demelerinden kaçının. Çünkü gerçekten maymunlar saldırıyor. Çünkü maymunlar aç. Elinizdeki şeyi yemek sanaraktan üzerinize koşturuyorlar. Yani böyle. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu benim ilk ya da ikinci videom olacak. Biraz amatörce takılıyor olabilirim ama daha fazla geliştireceğim. O zaman görüşürüz. Normalde bu videoyu bitirmiştim ama biraz önce öğrendiğim bilgiyi paylaşmadan edemedim. Bugün gezdiğimiz tapınağın etrafında tam üç bin maymun yaşıyormuş. Ve ilginç olan şey de yılda bir kez onlar için bir festival düzenleniyor. Tam dört buçuk ton meyve tezgahlar üzerine koyularaktan onlara sunuluyor. Bu da işte maymun büfe festivali olarak geçiyormuş. Hangi ayda nasıl düzenleniyor bilmiyorum ama böyle bir festival varmış.
I got.